Benim hiç sapanım olmadı anne. Ne kuşları vurdum, ne de kimsenin camını kırdım. Çok uslu bir çocuk değilim ama seni hiç kırmadım, hep boynumu kırdım. Ben hayatım boyunca bir tek kendimi vurdum. Suskun görünsem de fırtınalı ve mağdurdum anne. Bir mızrak gibi aynada hep dik durdum anne. Ben sana hiçbir gün laf getirmedim, leke sürmedim. Ama göğsümü çok hırpaladım. Kalbimi çok yordum. Ben hayatım boyunca en çok kendimi sordum. Benim hiç sevgilim olmadı anne. Ne bir yuva kurdum, ne bir gün şansım güldü. Öpemeden bir bebeğin gidişini. Tükendi gitti çağım, kimi yürekten sevdiysem yüreğini başkasına böldü. Bir muhabbet kuşum vardı, o da yalnızlıktan öldü. Sen beni göğsünde hep acılarla mı soğurdun anne? Yoksa evlat diye koca bir taş mı doğurdun anne? Eziyet değilim, zahmet değilim, musibet hiç değilim. Bir senin mi balına sinek kondu söylesene? Doğurdun da beni neyle yoğurdun anne? Benim hiç hayalim olmadı anne. Ne seni rahat ettirdim, ne kendim rahat ettim. Bir mutluluk fotoğrafı bile çektirmedi bu hayat. Kaybolmuş bir anahtar kadar sahipsizim anne. Ne omuzumda bir dost eli, ne saçımda bir şefkat. Sanki yollardan akan şu faydasız çamurdum anne. Sanki ıslanmaktım, üşümektim. Sanki yağmurdum anne. Bunca yıldır gözyaşlarını hangi denizlere sakladın? Oy ben öleyim. Sen beni ne diye doğurdun anne?